Bazı durumlarda kamu görevlileri haklarında tesis edilen hukuka aykırı işlemlerden dolayı dava açmak yerine başka bir takım idari mekanizmalar olup olmadığını sorgulamakta ve kullanmak istemektedirler. Bunlardan bir tanesi de Kamu Denetçiliği Kurumu'dur. Bilindiği üzere Kamu Denetçiliği Kurumu idarenin hukuka ve hakkaniyete uygun işlem tesis etmesini sağlamak üzere oluşturulmuş e, özel bir şikayet mekanizmasıdır. Kişiler haklarında tesis edilen idari işlemlerin değiştirilmesi, kaldırılması ve iptal edilmesini dava etmeden önce veya davadan tamamen bağımsız olarak Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurabilirler. Bu başvuruları işlemekte olan dava açma süresini durdurur. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kararları bağlayıcı değildir. Sadece tavsiye niteliğinde kararlar verilir. Ancak idari makamlar çoğu zaman bu tavsiye niteliğindeki kararlara uymaktadırlar. Dolayısıyla dava açmadan ya ben idareyle davacı davalı olmak istemiyorum diyen kamu görevlileri pekala Kamu Denetçiliği Kurumu'na başvurarak haklarını arayabilirler.